E, Recep Solak ve Rukiye Solak. E, Recep abimiz ve Rukiye ablamız misafirimiz bizim.
Bursa Orhan Gazi'denim. Recep Solak.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun Mustafa Bey. Sizin tavsiyeleriniz üzerine geldim. Yani
Siz buraya gelmeden ben oraya geldim aslında ama şöyle bir iki saatliğine bir geçerken uğradık.
buluşamamışık yani. <laughs> Haberimiz olmadı, buluşamadık.
Evet, evet.
Ben iki bin on birin Ocak ayında bel fıtığı oldum. Basamaklardan çıkamaz oldum, yürüyemez oldum böyle.
Evet.
Tutuna tutuna yani zoruna çıkıyordum. Sizin tavsiyeniz üzerine şeyleri kullandım bu. Yani şimdi dört beş ay bir şeyim kalmadı dört beş ay içinde.
İyi.
Recep amca kaç yaşındayız?
İyi maşallah.
altmış sekiz.
altmış sekiz. Peki bu e, sıkıntılı olduğunuz dönemde biraz durumunuzdan bahseder misiniz? Yani merdiven çıkamıyordunuz. Bir ağır şey sonucunda mı bu gerçekleşti?
Bu ağır, ben okulda çalışıyordum.
Evet.
Ağır dolaplar vardı. Onları kaldırırken bu şekilde oldum ve bıraktım işi bir daha. Ben de Mustafa Bey'in tavsiyelerine uydum.
Şimdi
Şimdi
bu bizim Orhan Gazi ağabeyimiz. Ben İstanbul Kurtuluş doğumluyum.
Evet.
Bizim bütün komşularımız göçmendi. Yani çok güzel bir dostumuz var. <laughs> Şimdi şiveyi görünce <laughs> eski günler aklım. Nereye göçmenisiniz?
evet, Bulgaristan göçmeni.
Bulgaristan maşallah.
bin dokuz yüz yetmişte geldik yani serbest göçmen olarak.
Yani benim Kurtuluş'ta bütün eşimiz, dostumuz, mahallemiz Bulgaristan, Yunanistan ve Arnavutluk göçmeniydi. Çok şimdi hem nostalji yaşadım hem hoşuma gitti.
Evet. <laughs>
Biraz da Cavit Bey bunlar inat olurlar. <laughs> Şimdi ameliyat dediler, yok. Her şeyi deneyeceğim. Maşallah buyurun.
Gerçi siz diyorsunuz tıbbi tedavi aksatılmayacak. Tabii buradan yanlış bir <laughs> yanlış bir anlamda çıkmasın kamuoyuna mesaj olarak.
Yok.
Tabii tabii tabii.
M R filmlerini getirdim, şey ettik yani.
İyi maşallah.
Şu anda bir ağrım kalmadı.
E, çok iyi.
Sağ ol.
Sen de, sen de sağ ol.
Yani
Hoş geldiniz.
hoş bulduk.